Ay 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 neler neler, aman efendim çok teşekkür ederim Mustafa Bey, çok centilmensiniz, ne kadar kibarsınız, ne kadar güzel bir masa.
Buyurun. Sizi şöyle alayım. Rica ederim. Buyurun. Buyurun efendim. Size layık olmaya çalıştık.
Ellerinize ne demek, estağfurullah, estağfurullah, estağfurullah.
Yarışmacılarımıza güzel masa olsun diye uğraştık bu akşam. Bu gece final.
Vallahi dediğiniz kadar varmış diyeyim de ben.
Ya şaşıracaklar.
Ben diyeyim, kapıyı tıklıyorlar. Aa, gerçek.
Buyurun, hoş geldiniz.
Merhaba.
Merhabalar.
Nasıl geçti?
Önce sizi bir limonla karşılayayım. Ellerinizi de şöyle dezenfekte yapalım.
Teşekkür ederiz. Çok mersi. Çok mersi.
Bak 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 masada
Şöyle buyurun. Sizi şöyle alalım
Çok
kolonya
efendim.
mersi.
Hoş geldin, hoş
kolonya ikram. Oo
Oo.
geldin.
Aman efendim
merhaba.
Teşekkür ederim. Özlem Hanım hoş
nasılsınız?
Aman efendim iyi, siz de iyisiniz gördüğüm kadarıyla.
geldin. Teşekkür ederim. Nasılsınız, iyi misiniz?
Teşekkür ederim. Bomba gibiyim.
Bomba bomba. Belli maşallah.
Merhabalar.
Hoş geldiniz.
Buyurun, buyurun, buyurun.
Hep böyle bir duvar dibi müsaade edeyim de.
Siz şöyle.
Buyurun buyurun.
Merhaba.
Merhaba Özlem, Büşra, Oğulcan, Zübeyde Hanım tekrar Mersilerden bir demet.
Buyurun Zuhal Hanım.
Efendim.
Mustafa Bey, gözüm kanadı.
Buyurun. Sizin gözünüz
Gözüm kamaştı demek istediniz.
Kanadı, kanadı, kanadı.
ne gibi, ne gibi acaba?
Pırıl pırıl yanıyorsunuz.
Sizin yanınızda sönük duruyorum ama neyse yine de size layık olmaya çalışıyorum efendim.
Öyle mi? Teşekkür ederim.
Oo.
Teşekkür ederim efendim. Şıklık başka bir şey tabii.
Şimdi ben bir iki kelime edip sonra arkadaşlara birer hediye sunmak istiyorum.
Aa.
Bu günün anısına hayatımızda bir değişiklik, güzel bir ortam oldu.
Vay.
Beş günlük bir maceramız oldu hep beraber. Evime hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
dört beş gündür çekim yapıyoruz. Bu akşam ben de final. İnşallah bu akşam güzel yemekleri sizi doyuracağım. Kesin buna eminim. Ee, güzel bir akşam olur. Hep beraber bir anımız olur.
İnşallah.
Ben hediyelerimi alıp geleyim.
Evet. Hediyelerini alıp gelecek bugünkü final yarışmacımız Mustafa Bey.
Evet.
Yanar döner muare.
Vallahi çok güzel değil mi? Çok hoş. Sizler için özenmiş yeni e, tabak, çanak, takım.
Büşra Hanım'ın rujuyla aynı renk.
Aa evet Büşra, senin
Aynı renk.
Değil mi?
rujla Mustafa Bey'in gömlek
Aynı, aynı.
Evet.
aynı.
Şöyle Zübeyde Hanım size takdim edeyim.
Teşekkür ederiz efendim.
Uğulcu Bey size e, çiçek verilmez ama eşiniz çok
Aa, bunlar gerçek çiçek.
Çok teşekkür ederim.
değerli eşiniz de benden
Aa.
Çok teşekkür ederim.
bir anı olarak götürürsünüz.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Büşra Hanım buyurun.
Çok sağ olun.
Zuhal Topal'la Yemekteyiz'in ilk final
Teşekkürler.
Özlem Hanım buyurun.
gününde Mustafa Bey yarışıyor ve görüyorsunuz.
Çiçekleriniz gerçek. Teşekkür ederiz ayrıca.
Evet.
Bunu da
Evet size layık olsun diye.
Bana yok zannetmeyin. Benimkini girişte daha büyük demet verdiler bana.
O size o yakışır ama.
Evet.
Size o yakışır.
Estağfurullah yok. Şaka bir tarafı, eşi de çok zarif bir hanımefendi.
Şimdi
Kızı da ona keza çok tatlı.
masamla ilgili bir sizden kıyaslama, yani bir düzen söylemenizi rica ediyorum.
Onu söyleyecektim size. Çiçekler gerçek ama koyduğunuz
Evet.
Bunlar yapay.
yapay kumaş işte olmaz.
Evet, onlar sizin içindi. Bu sadece davet masası için.
Davet masasında yapma çiçek olmaz zaten.
Çok büyük.
Bir de çok büyük.
Yani,
Masamız güzel ama çiçek çok büyük.
Masa güzel.
yani güzel bir masa olsun diye istedim. Size layık bir masa olsun istedim.
Teşekkür ederim.
Evet.
Size de böyle bir masa yakışır zaten.
Masaya şimdi ben tam onu söyleyecektim. Çiçekler için tekrar ben de teşekkür ederim o güzel karşılamanız için de. E, masayı nasıl buldunuz? Yekten bir sorayım.
Ama benim masamdaki çiçeğe kütük dendi.
Bugün bu kadar büyük çiçeğin burada olması enteresan. Ondan ders çıkartmamış galiba. Geri kalan her şey güzel bence. Çünkü benim masamda kütük dendi biliyorsunuz yani.
Büşra? Evet, evet. Sen beğendin mi?
Ee, Ben genel baktığımızda beğendim ama özele doğru indiğimiz zaman e, benim gibi çiçekler, e, şamdanlara Özlem Hanım'ın masasında kaldırtmıştık.
İnme, inme, inme. Evet, evet. Ha evet, onu bir sor- sorayım.
Şu an göremiyorum ben aynı şekilde.
Büyük ihtimalle arkadaşlarımız da sıkıntı yaşıyorlar. Teknik ekibim kaldırılsın diyorlar. Gördük hepimiz. Çok teşekkür. Şöyle arkaya koyun.
Tamam.
İsterseniz mutfağa götürüp söndürün ama çok şık.
Tabii ki.
Teşekkür ederiz.
Evet.
Özenmişsiniz.
Şunu da ben alayım.
Hiçbir masraftan ve e, çabadan kaçınmamış.
Kaçınmamışlar. Evet.
E, eşi de gerçekten Mustafa Bey'i öve öve bitiremedi.
Oo.
Gerçekten yemek yapıyor fakat bunun yanı sıra camları silen, efendime söyleyeyim evin temizliğini yapan, e, romantik, karısına her gün sürprizler hazırlayan bir ev erkeğiymiş.
E böyle şık bir adamı görünce mutlaka öyle diyecek. Başka ne diyecek? Böyle şık ve yakışıklı bir erkek görmediği için mecburen bunu söyleyecek. Yani kamaştı tabii ki beni görünce. Gözleri kamaştı. Benim kadar hoş birini, zarif birini görmedi herhalde. Böyle bir masada karşılaşmadı zaten.
İzliyorum diyor ev işi yaparken eşi, ben valla kahvemi içiyorum zevkle karşısında o işleri halleder.
Oh ne güzel, çok şanslıymış.
Dedim ne kadar şanslısınız. Şu an eminim bütün bekar hanımlar ah bize de Allah'ın böyle bir koca nasip etsin diyordurdur.
Evet, evet. Mustafa Bey bugün e, çok renkliydi. Kapıdan içeri girdiğimde gözlerim kanadı dedim hatta. Hem gömleğinin rengi enteresandı hem de pırıl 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 parlıyordu. Ne gerek vardı öyle bir şey giymeye? Normal bir gömlekle bizi karşılayabilirdi.
E Zübeyde Hanım, siz terlikle tişörtle karşıladınız bizi. Kimin ne giydiğini, nasıl giyineceğini size mi soracak?
Mustafa Bey'in masada herkese özel bir karşılama olarak gül vermesini ince buldum. Son gün olduğu için yakışanı yapmış. Teşekkür ederiz onun için.